Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakmak istiyorum. Nisan ayına özel bir açılım olacak. Burç burç su fallarımıza devam ediyoruz. Evet, sıra Aslan burçlarında. Sevgili dostlarım, sizler dileklerinizi tuttuysanız ben de dileklerimle, en güzel niyetlerimle sizler için açılıma başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, çok kızgın bir şekilde size bakan bir insan var. Niye kızmış bu kadar? Neye sinirlenmiş bu kadar? Neye kızarsa kızsın, neye sinirlenirse sinirlensin diyorsunuz. Artık siz de bir bıkmışsınız, yılmışsınız bu kişiden, bu kişi her kimse. Şöyle hayatımdan uzaklaşsan, çıksan, gitsen de ben de bir ferahlasam diyorsunuz. Hani onun kızgınlığı sizi bağlamıyor açıkçası. Sadece bu enerjiyi gördüğüm için sizinle paylaşıyorum. Bir zararı olmaz. Siz zaten duruşunuzu sergiliyorsunuz bu kişiye karşı. İki kişiyle alakalı düşünüyorsunuz. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım iki kişiyle ilgili düşüneceksiniz. Bir kararsızlığın içinde bulacaksınız kendinizi. Ama bu daha çok özel hayatla ilgili bir durum. Yani iki insan arasında kalabilirsiniz. Kafanızı karıştıran durumlar olabilir. Yeni birisiyle görüşüyorsanız eskiden konuştuğunuz, görüştüğünüz, belki de aklınızdan çıkaramadığınız bir insanın dönüşüyle birden şaşırabilirsiniz. Bu sizi bir ikilem içerisine düşürebilir. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Şimdi burada biraz böyle özel hayatta karışıklık görünüyor ama bekar olan arkadaşlarım için diyorum. Şimdi evli olan Aslan Burcu dostlarım için ise sanki böyle bir artık bir yoruldum hissiyatı içindesiniz sevgili aslanlar. Hep böyle birilerini bir şeyleri idare etmekten yorulmuşsunuz. Hep birilerine bir şeyleri göstermekten, anlatmaya çalışmaktan yorulmuşsunuz. Sevdiklerinizin ayağına taş değmesin istiyorsunuz. Siz onların ayağına değecek taşları görüyorsunuz. Aslında önceden seziyorsunuz, görüyorsunuz, uyarıyorsunuz ama aynı yolda gittikçe onlar böyle içiniz yana yana izliyorsunuz. Bu durumda sizi yormuş belli ki. Bir şey var arkadaşlar, aile içerisinde sevdiğiniz bir insanın yanlış bir arkadaşlığı veya yanlış bir tutumundan dolayı bunu almış olabilirsiniz. Ya da yanlış gittiği bir yolda onu uyarıyor olabilirsiniz ama gözünüz görüyordur, bir şey yapamıyorsunuzdur konuşmaktan başka. Aile içinde sevdiklerinizle daha çok sınandığınızı görüyorum. Sizi zorluyor biraz. Bu anlamda biraz zorlandığınızı da söyleyebilirim. Artık ama bir şeylerden sanki vazgeçiyorsunuz. Bir süre ama biliyor musunuz? Bir süre. Yani bir süre sonra tekrar Korumak, kollamak isteyeceksiniz. Siz sevdiklerinizi korumadan, kollamadan bir şey düşünmüyorsunuz ki. Öyle bir yaşam düşünemiyorsunuz arkadaşlar. Devam edeceksiniz bir şeylerin böyle önünde durmaya, bazı sıkıntıların önünde durmaya. Parasal konularla ilgili de özellikle kendinizin de sevdiklerinizin de maddi konularla ilgili harcamaları, bir takım giderleri belki fazlalaşmış olabilir. Bunlarla ilgili gündemler olabilir. Daha az harcamalar yapılır. Daha az tutulur bir takım giderler. Yani bunlarla ilgili konuşabilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz. Elinize geçecek olan paralar var. Nisan ayında değil, daha uzun bir süreçte ama bunun haberlerini alabilirsiniz. Buna göre adımlarınızı atarsınız arkadaşlar. Çok bunaldığınız, boğulduğunuz konular var. Nereye dönseniz dert tasa var. Sanki sadece kendinizle ilgili değil, çevrenizdeki kişilerle alakalı da nereye adım atsam bir dert var, bir tasa var diye bir şey içinde kalmışsınız artık. Bu durumdan da bunalmışsınız. Şöyle bir çıksam gitsem, dinlensem, bir kafamı dinlesem diyorsunuz. Bunu yapacaksınız ama bunun da biraz böyle ertelemeli olarak yapacaksınız sevgili Aslan Burcu dostlarım. Bir sınav veriyorsanız, eğitiminize devam ediyorsanız eğer bir sınav vereceksiniz. İnşallah başarılı olacaksınız. Ya da bir iş görüşmesi de yapabilirsiniz. Ki biraz böyle heyecanlı olduğunuz bir durum açıkçası görünüyor. Yapacaksınız. Yüz yüze bir konuşma görünüyor. Bir bayanla yapacaksınız. Bir iş görüşmesi olacak. Bu U, Ü olabilir isminde, soy isminde böyle bir bayanın olumlu geçeceğini düşünüyorum. Buradan olumlu sonuçlar elde edeceğinizi söyleyebilirim. Şimdi T ve E isminde, soy isminde T ve E olan bir kişi arkadaşlar bir geliş yapacak, bir adım atacak size. Bekliyorsanız bu kişiden, aklınızdaki kişi de varsa bu harfler isminde ya da soy isminde, bu kişiden bir adım gelecek size, evet, bir konuşma yapacaksınız. Çok da böyle nasıl diyeyim, yarım kalmış bir şeye devam ettirecekseniz eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Buna hazır olmanız lazım. Yani eskisinden farklı olacak. Bu olumlu ya da olumsuz manada bir şey söylemiyorum ama bir ilişkiden çıktınız, bir şeyler bitti, tekrar devam edecekseniz, böyle bir dönüş yaşarsanız burada hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını görüyorum. Farklılıkları hissedeceksiniz gidişatta. Rakipleriniz iş yerinizde veya hayatınızda artık size rakip gören kimse, onların gözünde o kadar büyümüşsünüz ki arkadaşlar, böyle devleşmişsiniz adeta. Kimse bir şekilde sizinle yani sizi yenemeyeceğini anlamış durumdalar. Geri çekiliyorlar, geri adımlar atıyorlar. Sadece konuşmalar duyabilirsiniz.
Bu da zayıflıklarını aslında gösteriyor. Sadece konuşabiliyorlar. Arkanızdan konuşuyorlar. Yüzünüze gelip bir şey söyleyemiyorlar. Bu anlamda da bir şeylerin artık farkına varacaksınız ki siz artık yerinizi sağlamlaştırmışsınız bulunduğunuz yerde. Fakat böyle gizli saklı, kendi başınıza kaldığınız anlarda döktüğünüz gözyaşlarını görüyorum arkadaşlar. Kimselerin bilmediği, duymadığı böyle ağlamalarınız var. Onları da tek başınıza aşmaya çalışıyorsunuz. Tek başınıza yüklendiğiniz sorumluluklarla birlikte. Bir deniz olan bir yere gidebilirsiniz veya aileden birileri gidebilir. Deniz olan bir yerden gelen olabilir. Miras konularıyla ilgili aniden böyle gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bazı engeller varsa o engeller kalkabilir arkadaşlar. Evlilikle ilgili düşünüyorsanız, evlilik adımları atmayı planlıyorsanız evlilikle ilgili konuşmalar olacak. Aileler tanışma, tanıştırılma, bunlar gündeme gelebilir. Birdenbire oluşacağını düşünüyorum. Çünkü orada da böyle sizi biraz heyecanlı gördüm. Böyle birdenbire bir işte aileyle tanışma, işte karşı tarafın böyle birden gelişebilir. Yani karşılaşabilirsiniz. Aniden bir şeyler olacak gibi görünüyor. Çünkü sizi de heyecanlı görüyorum. Böyle durumlar görünüyor. Onun dışında arkadaşlar kaybettiğiniz bir takım paralarla ilgili düşünmeyin. Yani bundan sonra düşünmekten ziyade daha çok ileriye bakmak sizin için daha iyi olacaktır. Zaten öyle de yapacaksınız. Kendinize ekliyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Emeklerinizle bir şeyler yapacaksınız. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Bunun hayalini kuruyorsanız eğer kendi işinizi yapmakla ilgili adımlar atabilirsiniz. Daha çok yeteneklerinizi öne çıkardığınız, kendi maharetlerinizi öne çıkardığınız işler yapmakla ilgili planlar yapacaksınız. Bunları da inşallah gerçekleştireceksiniz. Birisine karşı böyle artık vazgeçmişlik hissiyatı hissettim ve gördüm sizde. Birisinden vazgeçiyorsunuz. Kalem kalem sildiğiniz bir insan var. Belki de istemeye istemeye ama artık vazgeçmem gerekiyor. Artık bu insanla bitmesi gerekiyor. Yüreğime, kalbime ben söz geçireceğim diyorsunuz ve yüreğinizin, kalbinizin sesini dindiriyorsunuz, durduruyorsunuz. Aslan burcu gerektiğinde o kadar da güçlüdür. Yani eğer bir şeyler olmuyorsa, gitmiyorsa, yürümüyorsa ve umutsuzsa, artık umudunu kesmişse bu anlamda konuyu kapatmakta da açıkçası geri durmaz. Konuyu da kapatır. Bu böyle bir düşünceniz var. Yüreğinizden, gönlünüzden belki de birisini çıkartacaksınız. Bu sizi çok da zorlamayacak. Çünkü yaralarınız var bu insandan ve umudunuzu kesmişsiniz. Fakat şöyle de bir şey var. Siz bu kişiyi gönlünüzden çıkaracaksınız da o kişi sizi gönlünden çıkaramayacak ki bunun yüzleşmeleri, karşılaşmaları, bir takım İlerleyen süreçlerde iletişimlerini de yapacaksınız bu insanla. Çok böyle birkaç yıllık süreçte kurduğunuz hayalleriniz varsa arkadaşlar, onunla alakalı da böyle bir planlar, projeler yapacaksınız. Para kazanmakla ilgili, biriktirmekle ilgili bir şeyleri projelendirebilirsiniz ve bunları da hayata geçireceksiniz büyük ihtimalle. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum sevgili Aslan Burcu dostlarım. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.